Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün tercih dönemi başladı ve 2 Ağustos'ta tercih dönemi son buluyor. Biraz tercihlerden bahsetmek istedim. Çünkü tercih döneminde kafası karışık olan öğrenciler oluyor. Hangi bölümlerin sıralamaları geriler, hangi bölümlerin sıralamaları ilerler. Bu konuları merak eden öğrenciler oluyor. Biraz bundan bahsetmek istedim. Öncelikle biliyorsunuz ki bu sene bazı değişiklikler oldu. İkinci öğretimler kapatıldı. İkinci öğretimlerin kapatılmasından ziyade bazı bölümlerin kontenjanları düşürüldü. Popüler bölümlerin kontenjanları düşürüldü. Sınav içinde özellikle AYT'de bazı sayısal öğrencileri eşit ağırlık bölümüne yöneldi. Türkçe soruları çözdüler ve bu durum eşit ağırlıkta kısmi bir yığılmaya sebep olabilir. Bazı eşit ağırlık öğrencileri sözele yöneldi. Bu da sözelde bir yığılmaya neden olabilir. Bundan dolayı ben bazı popüler bölümlerde ciddi bir ilerleme, yükseliş bekliyorum ve bundan dolayı tercih listesi yaparken de özellikle buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu hangi bölümler? Aslında daha önceki videolarımda da çok defa bahsetmiştim. Ancak yine üstünden geçmekte fayda var. İlk olarak sözele baktığımızda sözelde özel eğitim öğretmenliğinde ben bu sene ciddi bir yığılma, talep artışı bekliyorum. Bunun da sebebini şuna bağlıyorum gençler. Biliyorsunuz ki öğretmenlik alımları biraz düştü. Bazı öğretmenlik branşları özellikle son yıllarda ciddi sıkıntı yaşıyor. Türkçe öğretmenliği gibi. Öğretmenlik akademisi geldi ve bundan dolayı öğretmenlik okumayı düşünen birçok genç arkadaş artık bu bölümlerden, öğretmenlikle ilgili bölümlerden gitgide soğumaya başladı. Günümüzde de şu an atanma anlamında en iyi öğretmenliklerin başında özel eğitim öğretmenliği geliyor. Sözele baktığınızda zaten okunabilecek şu an en iyi bölüm özel eğitim. Eskiden olsa okul öncesi öğretim, pardon okul öncesi öğretmenliği ve özel eğitim öğretmenliği arasında öğrenciler ikiye ayrılıyordu. Günümüzde biliyorsunuz ki açıktan çocuk gelişimi okunabiliyordu ve bundan dolayı çocuk gelişimciler pedagojik formasyon alarak özel eğitim, pardon, okul öncesi öğretmeni oluyordu ve bu durum okul öncesi öğretmenliğinde bir yığılmaya neden oldu. Bundan dolayı bazı arkadaşlar artık okul öncesi öğretmenliği okumak istemiyor. Bu yığılma onlarda bir gelecek kaygısı yaratmış durumda doğal olarak. Bundan dolayı birçok genç arkadaş, derece yapmış sözelci genç arkadaş özel eğitim öğretmenliğine başvurmak istiyor. Bunu araştırmaya başladı. Bu bölümde bir yığılma bekliyorum bundan dolayı. Bundan dolayı özel eğitim öğretmenliğinde bu sene sıralamalar muhtemelen yükselecektir. En son 13-14 binle kapattı. Bu sene 12 bin, 11 bine kadar, hatta 10 bine kadar düşebilir. Biliyorsunuz ki ihtiyaç olduğu halde ne hikmetse ben de anlamadım. Özel eğitim öğretmenliğinde kontenjanları yarı yarıya düşürüldü. Bundan dolayı bu bölümde yığılma olabilir. Keza yine sözele baktığımızda gastronomi bölümünde de bir artış görebiliriz. Çünkü aşçılık mesleğine de profesyonel anlamda ben ciddi derecede bir merak olduğunu düşünüyorum. Tercih yaparken sözelci arkadaşlar, özellikle derece yapmış sözelci arkadaşların Özel eğitim öğretmenliği ve gastronomi yazmayı düşünen sözelci arkadaşların kendilerini garantiye alarak bir tercih listesi yapmasını sonuçlar açıklandığında sürpriz yaşamaması için daha iyi olacağını düşünüyorum. Eşit ağırlığa baktığımızda gençler biliyorsunuz ki mezuna kalan arkadaşlar daha iyi bilir. Geçen sene yönetim bilişim sistemleri yani YBS bölümünde ciddi bir talep olmuştu. Bir talep patlaması oldu hatta. 110 binlik yer 70 bin lira mı çekmedi, 70 binlik yer 60 bine mi çekmedi? Ciddi sıralama değişimleri olmuştu. Ben bu senede yönetim bilişim sistemleri bölümünün gerek yeni bölüm olması gerekse iyice popülerleşen bir alan olmasından dolayı ve eşit ağırlıktan alan bir alan olmasından dolayı bu senede ben ilgi olacağını düşünüyorum. Bundan dolayı YBS düşünen arkadaşlar için de kendilerine garanti alacak tercihler yapmaları daha iyi olur. Tabii çok da kötü yerler yazmamak kaydıyla. Diğer alanlara baktığımızda eşit ağırlıktan sınıf öğretmenliğinin ben bu sene sıralamalarının yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü keza aynı özel eğitim öğretmenliği gibi sınıf öğretmenliğinde de bir talep olabilir. Baktığınızda istihdam anlamında gerek özel sektör gerekse devlette atama sayısı olarak en avantajlı bölümlerden şu an öğretmenlik bölümlerinden biri de sınıf öğretmenliği. Bundan dolayı sınıf öğretmenliğinin de sıralamalarında, puanlarında bir yükseliş olabilir. Yine eşit ağırlık bölümlerine baktığımızda ben PDR bölümünün bu sene sıralamalarının biraz daha yükseleceğini, puanlarının biraz daha yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü PDR'de biliyorsunuz ki bir kontenjan azalmasına gidildi. Kontenjanları düşürüldü. Bundan dolayı sıralamaları yükselebilir. Keza yine psikolojinin de sıralamaları az da olsa yükselebilir. Bu bölümler çok tercih edilen bölümler olduğu için özellikle bu bölümleri belirtmek istedim. Sayısala baktığımızda sayısalda ben tıpta bu sene çok fazla aman aman oynama olacağını düşünmüyorum. Çünkü yüksek sıralamalarda, yüksek puanlı yerlerde özellikle ilk 10.000, ilk 20.000, ilk 30.000 gibi sayısal bazlı baktığımızda yüksek dereceli yerlerde aman aman böyle çok çok büyük değişimler olacağını ben düşünmüyorum ki zaten geçmiş yıllarda da öyle aman aman büyük değişimler olmadı. Tıpın böyle hani 3 aşağı 5 yukarı yine aynı sonuçlanacağını düşünüyorum. Diş hekimliğinin de keza yine çok böyle aman aman oynamalar olacağını düşünmüyorum. Eczacılıkla ilgili biliyorsunuz ki eczacılığın kontenjanları düşürüldü. Bundan dolayı eczacılık bölümünün sıralamaları da yükselme olabilir. Ben genel olarak zaten kontenjanları düşürülen bölümlerin sıralamalarının mantıken puanlarının yükseleceğini düşünüyorum. Dil ve konuşma terapisi bölümü nedense çok tercih edilen bir bölüm değil ama o bölümün sıralamalarının tercih edilmemesinden kaynaklı. En son bir iki sene önce güzel bir tercih edilme olmuştu, hatta bir 4-5 sene önce, ama nedense son yıllardır, son bir iki senedir dil ve konuşma terapisi bölümünün ben çok fazla bir tercih öğrenciler arasında bir popülerleştiğini çok fazla göremedim. Ondan dolayı onun hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Soran bazı bir iki öğrenci vardı Instagram'da, belirtmek istedim. Yine baktığımızda gençler özellikle bilgisayar ve yazılım mühendisliğinde bir puan yükselişi olabilir, sıralama yükselişi olabilir. Diğer Sayısal veya daha doğrusu doğa bilimlerine baktığımızda matematik, fizik, kimya gibi ben bunlarda çok değişim olacağını düşünmüyorum gençler. Çok çok iyi üniversiteler dışında zaten bu bölümleri de tavsiye etmiyorum. Keza yine sosyal bilimler, tarih, edebiyat, coğrafya gibi bölümleri de çok çok iyi üniversitelerde geliyorsa tavsiye etmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki açıktan okunabilen bölümler, çok fazla yığılmanın olduğu bölümler, atama problemi çeken bölümler, özel sektörde iş problemi çeken bölümler. Bunlardan dolayı bu bölümlere çok çok böyle aman aman sevgi derecesinde ya sabah akşam bu bölümlerle uğraşacak kadar bir ilginiz yoksa çok fazla okumanızı tavsiye etmiyorum doğrusu. Keza mühendisliklerden de elektrik elektronik mühendisliğinde yükselme olabilir gençler. Endüstri mühendisliğinde bir puan artışı olabilir. Yazılımı, bilgisayarı zaten söyledik. İnşaat mühendisliğinde biraz gerileme olabilir. Çünkü inşaat mühendisliği bölümünün son yıllarda okuyanlar arasında iş sorunu çektiği için bu bölüme biraz artık bazı gençler ön yargıyla bakmaya başladı. Biliyorsunuz ki mimarlık bölümünün kontenjanları yarı yarıya düşürüldü. Yarı yarıya düşürüldü demeyeyim de biraz düşürüldü. Yarı yarıya çünkü çok abartılı olur. Bunlardan dolayı mimarlık bölümünde de sıkıntı olabilir. Sıralama yükselmesi anlamında. Dil bölümüne baktığımızda gençler, dil bölümünde özellikle İngilizce öğretmeninin bu sene sıralamaları yükselebilir. Puanları artabilir daha doğrusu. Çünkü dil alanında zaten okunabilecek hani en çok tercih edilen İngiliz dili ve edebiyatı, İngilizce öğretmenliği, mütercim tercümanlık oluyor genelde. Ve bunların içinde de sıralamalarının baktığımda puanların yükseleceğini öngörebildiğim en önemli bölümlerden biri de İngilizce öğretmenliği. Zaten talep de onu gösteriyor. Ön lisans bölümlerine baktığımızda gençler, ön lisansta özellikle ağız ve diş sağlığı bölümünde ben bu sene inanılmaz bir talep artışı olduğunu görüyorum. Tercih listesi yaparken bu talep artışlarını dikkate alarak kendinizi garantiye alacak şekilde bir tercih listesi yapmanızı tavsiye ediyorum. Yine işte tıbbi görüntülenmedir, diğer sağlıkla ilgili işte evde bakımdır, hasta bakımdır gibi bölümlerin sıralamaları bu sene yükselebilir gençler. Tercih listesi yaparken bunları da dikkate alarak bir tercih listesi yapmanız bence daha iyi olur. Özellikle biliyorsunuz ki bu sene havacılık sektörü ve gemicilik sektörüne ilgi var gibi birçok öğrenci havacılıkla ilgili bölümleri sorup duruyor. Bu havacılıkla ilgili bölümlerin sıralamaları, puanları yükselecek gibi tercih yaparken bu yükselmeyi de dikkate alarak tercih yapmanız daha sağlıklı olabilir. Tercihler son güne kadar, tercihin son gününe kadar, geceye kadar tercih yapabilirsiniz. Tercih listenizi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz gençler. Bu süreç içinde, tercih süreci içinde resmi olarak tercih tarihi geçmediği sürece tercih listenize girebilirsiniz sisteme. Sisteme kaydettikten sonra geri tekrar güncelleyip bir daha değiştirebilirsiniz. Hepsini full silebilirsiniz. Bu şekilde tercih listesini değiştirebilirsiniz. Çünkü bazı öğrencilerde şu soru çok soruluyor. İşte ben sisteme tercih bilgilerimi kaydedersem bir daha geri değiştiremez miyim? Ya da işte hemen tercihlerimi girmek zorunda mıyım? Hayır gençler, son güne kadar tercihlerinizi girebilirsiniz. Hatta son bir saate kadar tercihlerinizi güncelleyebilirsiniz. Ancak ben çok fazla risk almamak adına ne olur ne olmaz. Hani sistemde bir sorun çıkar, sistem tıkanır, farklı bir sorun olur. Hani sistemsel bir problem olur. Son güne çok bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Özellikle tercih yaparken yazdığınız üniversiteler kampüsü var mı? Yazdığınız fakülte kampüste mi? Kampüsün içinde mi? Merkeze uzak mı? Bulunduğu bölgede yurt imkanları nedir? Yerleşim birimi nasıl? Hani köy gibi bir yer mi? Daha büyük mü? Bunları araştırarak tercih yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Tercih dönemine dair de merak ettiğiniz sorular olursa Instagram üzerinde de bana sorabilirsiniz. Sorulan her soruya dönmeye çalışıyorum. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim.